E, oturmakla, vaazı dinlemekle, efendim tesbih çekmekle, tefekkür etmekle, Kur'an okumakla ne kadar büyük bir iş yapmış oluyor. Bunun bilincinde olalım. Bunun bilincinde olalım. Bunlar, bunlar bizim salih amellerimiz. Rabbimiz amel defterimizde kat kat fazlasıyla yazsın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hepsini, bunların hepsini bize söylüyor. Nafile ibadetlerin sayısı çok. E şimdi beraber namaz kılacağız. Namazdan sonra efendim tekrar geri eve giderken attığımız adımlardan yine sevap var. Efendim giderken yolda bir Müslüman kardeşimize denk geldik, bir selam verdik, muhabbet ettik. Onun da sevabı var. Bakın sayısız sevapla geliyoruz, sayısız sevapla gidiyoruz. İşte Cenab-ı Allah kulunu böyle sever. Sonra sevince ne olur? فَاِذَا أَحْبَبْتُهُ كُنْتُ سَمِعَهُ الَّذ۪ي يَسْمَعُ بِهِ وَبَصَرَهُ الَّذ۪ي يُبْصِرُ بِهِ وَيَدَهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا. Ben artık kulumun işiten kulağı adeta, gören gözü, adeta tutan eli, adeta yürüyen ayağı olurum. Ne demek bu? Ben kuluma bir feraset veririm. Kulumu sevdim ya, kuluma feraset veririm. Uyanıklık veririm. Söylediği söze hikmet veririm. Artık böyle duyduğu lafları, gördüğü şeyleri perde arkasıyla anlamaya başlar. İsabetli olur. Allah'ın sevgisinin neticesi bu. Feraset. Sonra ve in se'eleni a'taytuhu ve len isti'adeni le'u'idennehu.